Son yazılım kontrolü işin bitince lansmana hazırsınız. Buradayım. Ana bilgisayara bağlandım. Çok tuhaf.
Ne?
Bir boru hattı yerleştirilmiş. Tüm verileri o şekilde aktarıyorlar.
<laughs> Düzeltebilir misin?
Sorun çözüldü.
Uyarı, ön kapı.
Buldunuz mu?
Evet, bulduk.
Hazırlıkları yapın.
Hey Mel.
Bir terslik var.
Ciddi misin?
Polisler tabii ki sizin de yardımlarınızla cinayeti işleyen bu şüpheliyi bulmaya çalışacak.
Kaçman gerekiyor.
Onu ben yapmadım.
O güzel Truva atında koca bir çok uluslu Çin firmasını çökertmişsin.
Bana bir tek o yardım edebilir. O tanıdığım en iyi hacker.
Evet, Interpol ikimizin de peşinde. Kaderimiz aynı ha?
Bu işi çözmek için şifreyi bana ver.
Hayatımızın tek güvencesi o. Siktir.
Devralmaya hazır olun.
Bu saçmalıklardan da bıktım artık. Nerede o?
Çabuk ol!
Kanıtları yok edin. Otobüsü yok edin.
Artık durmalısın.